Benim sorum, Müslüman bir kimse müşrik olan anne babasına mirasçı olabilir mi? Kardeşler, cumhura göre el muslimu la yerithu el kafir vel kafiru la yerithu el muslim. Müslüman kafire, kafir Müslüman, Müslümana varis olamaz. Cumhurun görüşü budur. Velakin sahabeden, tabiinden ve ulemadan bazısı bir Müslüman kafire varis olabilir ama kafir Müslümana varis olamaz. Ancak bu hadiste el muslimu el muslimu la yerithu el kafir el kafirul harbi demişler. Mesela Muaz İbn Cebel sahabeden bu görüştedir. Muaviye radıyallahu anhu bu görüştedir. Ve yine tabiinden Said İbn Müseyyib bildiğim kadarıyla bu görüştedir. Yine Şeyhülislam İbn Teymiye rahimallahu teala'nın tercihi bu yöndedir. Bir Müslüman kafir olan veliden, babadan, anneden e, mürtetse, münafıksa onların mallarına mirasçı olabilir. Ama zimmi ise, hakeza Yahudi ve Hristiyansa olabilir. Fakat asli kafirse e, ve harbi ise, Müslümanlarla savaşan biri ise mirasçı olamaz. Bunları söyledikten sonra kardeşler, içinde yaşamış olduğumuz dünyada kardeşler, bu meseleler İslam devleti olan bir yerde biz cumhurun görüşünü tercih ederiz. Bir Müslüman kesinlikle babasına varis olamaz, kafir babasına. E varis olmadığı vakit ne olur? Para direkt Beytülmal'a, Müslümanların ortak hazinesine gider. Ama düşünün ki adam Avrupa'da yaşıyor, Amerika'da yaşıyor, İsrail'de yaşıyor veyahut da küfür beldelerinde yaşıyor. Babasının mirası almadığı vakit ne olur? Devlet kasasına gidecek. Bu caiz mi? Kesinlikle caiz değil. O parayı alması gerekir. Miras olmasa dahi, o parayı kendisi kullanmasa bile o parayı alıp miras olarak değil, Müslümanların menfaatine onu aktarması gerekir. O parayı orada bırakması yine şer'an caiz olmaz. Vallahu Teala a'la ve alem.